Doğru ayakkabı seçip seçmediğimizi anlamak aslında çok da kolay bir şey değil. Çünkü birçoğumuz yaşamışızdır. Mağazada denediğimiz bir ayakkabı, bazen yarım saat yürüyüp test ettiğimiz bir ayakkabı evde rahatsız gelebilir ya da sokağa çıktığımız zaman ayağımızı vurabilir. Aslında bu ayakkabının kötülüğünden de olmayabilir. Belki en iyi markadır bu. Mağazada doğru kontrollerin yapılması çok önemli. Ama hani kendimiz nasıl anlayabiliriz ayakkabı doğru mu diye düşünürsek, benim düşüncem o ayakkabının ayağınızda olduğunuzu unutabiliyorsanız işte o zaman doğru demektir. Çünkü ayakkabı ay biraz vuruyor, acaba sonra acıtır mı ya da ayağımdan çıkıyor biraz, kayar mıyım, düşer miyim, bu düşüncelerin hiç olmaması gerekiyor. Ayakkabı eğer ayağınızı tam sarıyorsa, yani her tarafından tutuyorsa, ayağınızdan çıkmıyorsa o zaman sizin ayağınıza doğru bir ayakkabıdır ve siz zaten onu hiç düşünmeden, ayağında ne olduğunu fark etmeden rahat bir şekilde kullanabilirsiniz.